Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaptığım kırtasiye alışverişimi, yani yaptım kırtasiye malzemelerini inceleyeceğiz. Bundan başlayalım. Bu böyle Lego kalem yapboz şeklinde. Bu böyle. Bu kenarda dursun. Bu da böyle unicorn kalem. Bunun kutusunu açmayacağım. Bu şekilde kutuda saklamayı düşünüyorum. Yani normal fosforlu kalem renkleri. Bu da böyle içecek kalem, içecek şeklinde kalem. Çok tatlı duruyor. Minnoş duruyor. Kız bu niye açılmıyor? Çıktı. Bir tanesini göstereceğim. Renkleri çok güzel bu arada. Çok tatlı. Dış renkleri. Olsun. Takılıyor zaten. Şimdi bundan devam edelim. Bundan benim şuradan bir tane vardı böyle. Tekli olarak almıştık. Bu da paketlisi. Açmama gerek yok. Burada şuradaki olay çok iyi. Çok tatlı. Bu da kalsın şimdi burada. Bu. Şunların hepsini bunlar, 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 bunlar. BKM'den aldık. Bunu da kırtasiyeden aldık. Şöyle. Kalın. Ucunu göstereyim. Ben şu kutuları kapatmayı bir türlü öğrenemedim arkadaşlar. Kalsın şurada. Dondurmalı kalem. Bu da çok tatlı. Kırdım sandım. Böyle. Ben şey bekliyordum. Burası böyle şuradan çıkıyor. Kalem onun ucunda zannediyordum. Böyle çok tatlı.
İki tane defterimiz kaldı. Barış Manço hayranı olduğumu artık bilmeyen yoktur. Yani videolarımı bir kere bile izlediyseniz biliyorsunuzdur yani. Barış Manço rozetim de vardı, defterim de oldu. Hatta benim bir tane daha Barış Manço'lu defterim var. Sayfaları böyle çizgili. Not defteri tarzında. Ne bileyim ben ya. Bu da böyle. Çizgili defter. Evet arkadaşlar. Buradaki kalemlerimi, şöyle benim küçük fosforlu kalemlerimi artık koyacak bir yer bulamıyoruz arkadaşlar. Koyacak bir yer bulamıyoruz. Onun için farklı bir düzen ayarlayacağım ben. Onu da videosunu hepinize paylaşacağım. Böyle yani. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Bilekliğim çok güzel değil mi? <laughs> Görüşürüz.